Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Sağlık Bakanlığı 30 bin sözleşmeli personel alımı duyurusu yayımlandı. 30 bin sözleşmeli personel alımı için başvurular 30 Kasım 2022 tarihinde başlayacak. İşlemler ÖSYM resmi sayfası üzerinden gerçekleştirilecek. Başvurular 5 Aralık 2022 tarihinde sona erecek. Sağlık Bakanlığı 30 bin sözleşmeli sağlık personeli alımı için biyolog, çocuk gelişimcisi, dil ve konuşma terapisti, diyetisyen, ebe, fizyoterapist, hemşire, iş ve uğraşı terapisti, odyolog, perfüzyonist, psikolog, sağlık fizikçisi, sağlık teknisyeni branşında anestezi, çevre sağlığı, ilk ve acil yardım, laboratuvar, röntgen, sağlık teknikeri branşında adli tıp, ağız diş sağlığı, ameliyat, anestezi, çevre sağlığı, diş protez, diyaliz, eczane, elektronörofizyoloji, evde bakım, fizik tedavi, ilk ve acil yardım, iş ve uğraşı terapisi, laboratuvar, odyometri, optisyen, ortopedi, patolojik anatomi, podolog, radyoterapi, röntgen, tıbbi sekreter, yaşlı bakım teknikeri ve sosyal çalışmacı branşlarında binlerce personel alımı yapılacak. 30 bin sözleşmeli personel alımı için ortaöğretim, ön lisans ve lisans düzeyinden yapılacak olan sağlık personeli alımlarının kontenjan dağılımına dair haber linkini videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca başvurular başladığında bildirimle anında haberdar olmak için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indirebilirsiniz. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.